Bugün sizinle e, ben bu videoyu akşam atacağım çünkü bir hesapta e, ben ve arkadaşım iki kişi olarak yönetiyoruz. Ve bu bizim ikimizin toplam e, yeni videosu, ilk videomuz sayılır. Evet, şimdi hadi Undertale oynuyoruz fakat biraz farklı. Bu DISBELIEF Papyrus. Şimdi arkadaşlar ben bunu birkaç kere daha önce oynadım. Ee, zaten çok boş konuşmalar yapıyordu burada. O yüzden e, daha iyi olacağını düşündüm. Şimdi burada da diyor ki hadi şu e, işi bitirelim diyor galiba. İngilizce çok iyi değil. Oyunun sesini biraz kıstım. Sesim gelsin diye. Ee, bana nasıl zarar verdiğini söyle diyor galiba. Hani nasıl onlara öldürdüğünü, nasıl yapabildiğini. Aa, hayır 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 ya. Hayır ya. Ne diyor? Sana ders ver, e, sana vurmak istemiyorum. Sana sadece bir ders öğretmek istiyorum diyor. Şimdi Papyrus diyor. Bak senin kardeşin benim önüme çıktı. Yoksa ben seni daha erken gönder- gönderecektim ya. Ben seni Tahtalıköy'e daha erken gönderecektim. Hmm. Burayı hiç anlamadım. Sence gerçekten artık e, bulmaca yapmalı mıyım? Hani oyunlar yapmalı mıyım dedim. Şimdi burası biraz kanser. Çünkü burada bazen beni şaşırtıyor. Hani bazen mesela turuncu, mavi, turuncu oluyor ya. İlk önce turuncu geliyor, sonra mavi geliyor. Öyle bir değişik. Hani karıştırıyor abi. Heh, altı canım kaldı. Geçerim ben. Tamam. Arkadaşlar benim diğer bir arkadaşımın adı Sinan ve Discord sunucumuz var. Linki aşağı bırakacağım. Şu an e, ilk videom ve pek konuşmayı e, nasıl yapayım? Hani pek bilmiyorum. Ah. Nasıl konuşma yapacağım pek bilmiyorum diyecektim ama. Ya abi ben bunun ikinci e, bu demo bir oyun bu arada. Eğer tam sürümü e, çıkarsa onu oynarım. Onun videosunu atarım. Genellikle Minecraft, Brawl Stars ve Undertale videoları atmayı düşünüyoruz. E, ben daha çok Minecraft atacağımızı bilmiyorum da hatta e, böyle bir elli kişilik bir e, kanalımız olsun. Bir Minecraft sunucusu yapmayı düşünüyoruz. Burada aynı şeyleri söylediği için okumayı tercih etmiyorum. Oh tamam, bu iyi bu iyi. Yine sana zarar vermek istemiyorum. Ya ben... Tamam abi, bir daha kimseyi öldürmeyeceğim. <laughs> Sen, senden sonra tabii bu kötü sonu yapayım hadi. Bu arada arkadaşlar Undertale çekeceğim. Ee, eğer bulduğum başka fun game oyunlar olursa onları da çekmeyi düşünüyorum. Ve Don't Forget oyununu biliyorsunuz ki işte multiplayer bir Undertale fun game oyunu. Orada e, mevcutum. A Fakat e, bu YouTube kanalından önce açtığım için ismim Sans e, Pun sıfır dokuz sıfır dokuz gibi bir şey. A ya vurdu ya.
Eğer gelirseniz beraber e, V S'ler atabiliriz. Sinan eğer orada olursa onunla da atarız. Hatta belki canlı yayın bile açabiliriz. Fakat tabii bundan önce bizim iyi bir videolar atmamız lazım. Ee, sizi işte böyle bizim videolarımız sizi sarması lazım. Ama bunun için elimizden geleni yapacağız. Yani şey dedi burada. Okumadım da. Daha önceden biliyordum şey. İşte e, bu atak yavaş ve e, hızlı olmadığından kardeşimin adını koydum. Sonra görüşürüz Sans diyor. Dur şimdi. No hit diyecektim. Allah. Allah'ım. Tamam, burası zaten bitti. Gel, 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 gel. Sonra pek bir şey yapmıyor zaten. Bu arada ben bu videoyu akşam atacağım. Ee, Sinan sabah, ben akşam atacağım. Ee, bir dakika şimdi. Bitti diyor galiba. Şimdi burada bağışlarsak direkt e, gitmemize izin veriyor. Sen gerçekten kalpsizsin. Seni bağışlamama rağmen e, neden? Amacın ne? Bunu diyor burada. Sen şu anladığım kadarını söyleyeceğim. Sen e, diğerleri kadar mutlu olamadın. Galiba ben çok ne yorulmuşum onu diyor. Ben senin hala arkadaşınım falan diyor. Sana inanıyorum. Ee, ve asla geri dönmeyeceğim. Burayı anlamadım. <laughs> İngilizcem çok iyi değil. altıncı sınıfıma. Limitim doluyor insan. Tamam. Yemek yememin sebebi şu arkadaşlar. <laughs> Birazdan göreceksiniz. Yeter. Artık oyunlar yok. Artık puzzle'lar da, bulmacalar da yok. Oh. Tamam, kıyak oldu şimdi ya. Daha güzel oldu. O gerçekten kızgın gözüküyor. Ya da biz onun kızgın halini mi ne beğenmişiz, öyle bir şey diyor. Ya burası çok zor abi ya. Aa, özellikle de orası var ya. Ya ben ağlamak istiyorum. Aa, ilk defa oradan düzgün geçtim. Videonun şans uğruna ana... Hayır ya, ben orada hiç hareket etmeyecektim. Ee, puzzle'lar yok. Lütfen, lütfen şu noodle'ı yiyebilirim. <gasps> Oo, teşekkürler. Çünkü bir yemeği sürekli yedikten sonra daha da o yemeği yedirtmiyor ve ben... <laughs> Aa, aa, Allah! Hayır ya. Sana inandığımı zannediyorsun. Sonucu yaptıktan sonra falan gibisinden bir şey diyor. Aa! Aa, Allah beni var ya. Hayır ya. Ya ben bundan sonrasını nasıl geçeyim ya? <laughs> Ben bundan sonrasını nasıl geçeyim ya? Kayıtta mıyım? Bir bakayım şuna.
Tamam, kayıttayım. Daha altı dakika olmuş. on dakikalık falan yapmayı düşünüyorum her bölümü. Şimdi size soracağım. Yorumlarda hani yazın. Bunu geçene kadar birkaç bölüm daha atayım mı? Yoksa bir bölümlüğüne böyle bir heyecan olsun diye mi atayım yani bu bölümü? Yoksa işte geçene kadar e, ara sıra atayım mı? Bunu yazın. Alta linke Discord sunucumuzu atacağım. Oraya gelseniz türlü türlü muhabbetler, türlü türlü şakalar olacak. Allah'ım az daha hareket ediyordum ya. Hepsi mavi geldi, az daha hareket ediyordum. Korktum. Burayı öğrenene kadar var ya. Burayı öğrenene kadar Papyrus benim mezarımı beş yüz kere kazmıştır yani. Orayı çok zor öğrendim. YouTube'dan baktım. <laughs> Adamlar çünkü Noid geçmiş mi bazıları. Helal olsun diyeyim. Buraya kadar bir ara Noid gelmiştim. Ama daha sonra e, burada bozdu işte ya. Ya heh. İşte o kemik var ya. Anam. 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 Öldüm. Üf, İçeride annem var inşallah. Kiara. Ee, herkes Çara diye okuyor ama ben Kiara diye okuyorum. Dedim kararlı kal. Ya bunda kararlı kalınacak bir şey yok, yemin ediyorum ya. İnsan böyle kalbini atıp <laughs> direkt Asgore teslim edesi geliyor. Vallahi bak. Böyle ruhumu alacağım, Asgore'a vereceğim. Alın ben de kurtulayım. Diğer kardeşlerimin, diğer insan kardeşlerimin ruhunun yanına gider. Ah ya ya bak ben bu klavyeden var ya o kadar nefret ediyorum ki. Al işte. Tamam, Noid geçmemiz lazım. Burası Noid kolay. Az daha gidiyordum. Abi ya ben bu Papyrus'u hiç sevmiyorum ya. Ya normal çok güzeldi, böyle iki kemik atıyordu geçiyorduk. Tamam, duracağız sadece. İşte dün e, kanalı kurduk. Ve işte o arada Sinan'la Brawl Stars oynuyorduk. O yirmi bin kupa, ben on altı bin kupayım. Sebebi de şu. O benden önce başladı ve ben bir ara onu çok geç, çok pis geçmiştim. Fakat ben bir, a, bir iki ay oynamadım. Çünkü artık çok sıkmıştı beni oyun. Allah. Ve ben de oynamayı bırakmıştım. Oh. Üzgünüm. Bu sadece bir alışkanlık. Ee, Atayam yavaş olduğunda ona kardeşimin adını verdim. Sonra görüşürüz Sans. Ben bu arada Undertale'de en sevdiğiniz karakter nedir onu sormak istiyorum. Çünkü benimki Sans. Bu arada bir e, neydi bunun adı? Efsanevi kahraman yiyeyim. Papyrus senin onu yediğini gördü ve <laughs> bir sonraki el büyük ihtimalle bana yedirtmeyecek onu.
Burası normal Papyrus saldırısında vardı. Hatta bir ara ben... Aa, hayır. Ya. Moralim bozuk. Ya turtayı yedim ya. Allah beni var ya. Allah beni var ya. Neyse ikincisini noit geçtik de. Ya Allah beni var ya. Allah beni var ya. Ağlamak istiyorum. Ne kadar olmuş acaba? Hayır. Ben gerçekten üzgünüm. Ben ee, sana inanmayı durduramıyorum. Burada galiba herkesi öldürdüğümü söylüyor, bilmiyorum. Ben sadece gerçekten arkadaşlarımı özledim. Ben gerçekten üzgünüm. Ya da ben üzgünüm. Fark etmiyor. <laughs> İkisinde de üzgün zaten. Bitti. Sen gerçekten kalpsizsin. Ee, seni öldürmekten vazgeçtiğim halde. Neden? Amaç ne? <laughs> Abi amacım var ya. Ya ben bunu iki aydır geçemiyorum ya. Çok sinirliyim. Aklıma şu an espri de gelmiyor. Belki sıkılmışsınızdır. Ama arkadaşlar böyle böyle ben de gelişeceğim. Sinan zaten komik biri olduğundan büyük ihtimalle onun videolarını daha çok seveceksiniz. Ki haklısınız da. Limitim de... Ha, tamam. Şu limitim dolu insandan sonra direkt ortaya vurun. Çünkü canı daha fazla gidiyor. Evet, burada yine aynı şeyleri söylüyor. Aa. Bir detay gördüm az önce. Neyse. Şurayı no hit geçmek benim hayallerim. Hayallerim. Şöyle zıpla. Hop. Oh, Allah. Ya. Orası çok kanser ya. Şimdi tamam, şimdi burada zıplayarak geçersek iyi. Ama sıkıntı şu. Her zıpladığımda biraz daha geri gidiyorum. Of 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 of. Yeah yeah. Oh. Unuttum. Son anda. Oh, thank you, thank you. Allah'ım senden razı. Allah'ım. Sana bin türlü şükürler olsun. Şurada az önce şurada öyle bir sakatlık yaptım ki. Sana inandığımı mı zannediyorsun? Bir şey anlamayan ben. İngilizcem çok iyi değil ki ya. Ben daha altıncı sınıf. <laughs> Bana çok şey yapmayın. Aa. Aa, lan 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 ben onu direkt gidecek zannettim. Orada bir saldırı vardı. Onun için yerimi hazırlayacaktım. <sighs> Genellikle videoları yirmi dakikalık yapıp e, editlemeye şey yapacağım. Aa hayır ya. Çünkü böyle altı beş dakikalık videolar kimseyi sarmaz biliyorum. <laughs> Kendimden biliyorum. Hadi şu işi bitirelim. Ee, bu arada Undertale'de iki kere kötü son ve bir kere iyi son yaptım. Sans'ı iki kere geçtim. Bundan gerçekten <laughs> gurur duyuyorum kendimden. Kendimden hiç haz etmem çünkü. Ve papa ama var ya bak birincisinde kaç maç atmıştım. Benim kuzenim var. Onunla Zoom'dan görüntü konuşuyorduk galiba. Nereden konuştuğumuzu hatırlamıyorum. Messenger'dan konuşuyorduk galiba. Neyse. Ya abi ben kaç maç attım bilmiyorum ama otuzu geçti rahat. otuz geçti. İşte bu da de sıkıldı, dedi ki ben artık kapatıyorum. Tamam son bir maç izle. İzledi ve yine geçemedim. Sonra kapadı. De, e, ondan sonra yatma vaktim geldi. Ben de dedim son bir maç. O son maçta geçtim ya. Dünyanın en mutlu insanı bendim ama <laughs> şarjım beşti. Hiç böyle tadını çıkarmadan direkt kötü son yaptım. Hani böyle bir ne bileyim böyle bir Asgore öldürme hevesi. Onu hiç yaşayamadım. Ama e, video kanala böyle kötü son serisi atacağım. Onda güzel bir kötü son yaşayacağım yani. Tamam. Papyrus için söyleyecek pek bir söz bulamıyorum yani. Allah'a emanet olsun <laughs> ne diyeyim baksana. Şey ama ben e, Sinan bana şey diyordu. Papyrus, o da Papyrus çok seviyor. Şey işte Undyne e, hatırlıyorum. Belki biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur bilmiyorum ama iyi sonda Undyne'in evine gittiğimizde bize diyor ki e, Papyrus gerçekten güçlü birisi biliyorum. O, ama onu işte kraliyet muhafızı yapamam. Çünkü hani o çok masum ve saf. Direkt gülen parçacıklara dönüşür diyordu. Ama <laughs> Papyrus gerçekten güçlüymüş oğlum. Ben Sans'a şükrediyorum şu an. Sans daha kolaymış lan. Ben de bilgisayar olmadığı için Sinan'da da büyük ihtimalle yoktur. Çünkü bana demişti ki kanka bende bilgisayar yok. Buraya da bir tane bilgisayar geldi. Ce- <laughs> yani ne diyeyim ya. Küfür de etmek istemiyorum şimdi. Çalışmıyor abi. <laughs> Yoksa oradan çekecektim birkaç bölüm. Ha tamam. Şimdi. Ama ama <laughs> olmadı. Artık oyunlar yok, artık puzzle'lar yok. Artık savaş da olmasın. Gel şöyle bir kafanı keseyim lütfen. Level on dokuz.
Bakın şimdi Noid geçeceğim. Kendime inanım tam. Ay inancım tam diyecektim. İşte onu söyleyemediğim için geçemedim. Tamam şurada, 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 şurada. Aa, aa, hayır ya. Ya bari bir yarısı kadar kalsaydı arkadaş, bu ne ya? Hemen hemen bir hemen bir makarna, makarna, makarna. Da, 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 da. Aa, okey, okey dur. Heh, tamam. Sana inandığımı mı düşünüyorsun? <laughs> Düşünmüyorum şu an. Çok sinsi ve havalı görünüyorsun ve ben de çok sade duruyorum şu an. Sweatshirt'ümü giymiş. Gözlüğümü takmış masum bir insanım ben yani. Neden bana bu kadar katı davranıyorsun ki PAPYRUS? Alt tarafı bir kardeşini öldürdün. Onun da kendi kararıydı yani. Beni kimse suçlayamaz şimdi. Şöyle arada duruyorum. Aa lan lan lan. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ya da direkt yorumlara daha fazla gelsin de yazabilirsiniz. Fakat abone olup Discord sunucumuza katılırsanız daha mutlu olurum. Ee, şimdilik görüşürüz. Dediğim gibi Sinan saat videoyu birde atacak. Ben akşam kaç gibi atarım? Bilmiyorum, saat beş gibi atarım herhalde. Tamam, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve e, yorumlara istiyor musunuz? Yorumlara e, sorular soruyorum size. Bunları söyleyin. E, birincisi Undertale'den sevdiğiniz karakter. İkincisi bu serinin devamını atayım mı? Üçüncüsü Undertale serisi gelsin mi? Bunların üçünü cevaplayın. Ortalama yoruma göre yapacağım. Hadi kendinize iyi bakın.